Hı.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu oyun oynayacağız. Ve çok eğlenceli geçecek diye umuyorum. Ve kardeşim de yanımda. Şimdi karakterimizi çıkartalım buradan. Şunu. Evet. Bunları eve götürmek istiyorum. Buradan kazandım. Tutacak bunları. Şuradan bak göstereyim nasıl kazandığımı.
Bu.
Şimdi böyle geliyorlar. Ben de onları alıp alıp koyuyorum. Çok tatlılar.
Ona tekrar tekrar geliyor. Bir sürü çıkart oraya, ondan sonra tekrar tekrar geliyor. Bir tane çanta, bir tane çanta vardı. Neyse.
Oo, çok güzel. Saniye o oyuncak mıydı yoksa?
Görüşürüz.
Evet, evimize gidelim şimdi. Bu arada arkadaşlar size söylemeyi unuttum. Evime mutfak yaptım. Çok güzel görünüyor bence mutfağım. Şimdi size göstereceğim sizce nasıl. Burası mutfağım, burası buzdolabımın içi. Böyle bir mutfak yaptım. Yorumlara yazın nasıl göründüğünü arkadaşlar. Evet.
Arkadaşlar bu arada anlamı peroşendiği şey gerçek hayvan.
Buradan çıkartalım. Odama koyacağız bunları. O yüzden
Ben içinden gerçek hayvanı var.
odama gidiyoruz.
Üstüne tıklasan,
Evet.
üstüne tıklasan hayvanlar. Evet gerçek.
Evet, köpücü, köpüşümüz burada dursun.
O gerçek köpek.
Bunu hatta mutfağa koyalım bir saniye.
Ne?
Bir şey yok, bir saniye. Bunu mutfağa koymak istedi canım.
Aşkın yok ki. Koyman lazım.
Buradan askıyla yapabiliriz. Evet, doğru.
O küçük şeyler üstüne tıkla.
Niye alamıyoruz?
Üstüne tıklaman yetiyor.
E, tıkladım hani.
Bin tane çıkarttım.
Hayır yok.
Bir ve iki.
Burada da dursun. Tamam. Bunu buraya asacağız. Sonra çok tatlı çantalar çıktı.
Ama bin tane çantanız var. Bu arada kıyafet şeyinin kapısı açıyor.
Evet, açılıyor.
Mor.
Açılmıyormuş arkadaşlar. Biz yanlış biliyormuşuz.
Açında açılıyor da lambaya takılıyor.
Hayır, açılmıyor. Çantalarımı koyalım. Çok tatlı düşündüm. Şuraya da koyabiliriz aslında çantalarımı. Bunlar da peluş oyuncaklarım. Böyle. Hayır hayır hayır. Bunu çöpe atalım. Bunu da çöpe atalım. Şimdi bunları koyalım. Şimdiki. Bunu da böyle koyacağız. Çok tatlı görünüyorlar. Evet. Böyle çok tatlı bir kutumuz var. Böyle durabilir. Hatta kutunun içine çantalarımı koyacağım. Niye koyulmuyor?
Koymuyor.
Koyulması gerekiyor aslında.
Yer yok.
Var yer.
Daha da düzgün koy.
Böyle koyalım. Evet. Çantalarım var orada.
Köpeğe de bir yer harcama.
Köpeği, köpüşüme şimdi bir tane yer hazırlayalım.
Bence o yer burası.
Burası olsun. Köpüşümün yeri burası olsun. Ve arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Ben iki telefondan oynadığım için bu oyunu. Ayrı ayrı evlerim var. O yüzden yani burada normalde hayvanım için bir yer var ama o tabletimde bu, bu bunu şu an telefonda oynadığım için öyle arkadaşlar. Onu demek istedim. Evet. Şimdi petim, yani petlerim arkadaşlar evcil hayvan için böyle şeyler koyacağım. Mesela buraya bunu koyalım. Oyuncak koyalım. Köpek e, yemeğe koyalım. Böyle. Orada dursun. Acıktıkça yer. Evet, köpek yemeği bundan. Kedi için mi? Galiba. Evet. Burası köpüşümün yeri. Senin odan var. Buna da, buna bir isim verelim arkadaşlar. Yorumlara
Pompis. Şaka.
Yorumlara yazın arkadaşlar. Bunun ismi ne olsun sizce? Bu tatlış köpeğin ismi. Böyle. Odam böyle. Mutfağım böyle. Bu da tatlış köpüşümün yeri. Evet. Şimdi bir tane daha hayvan alalım istiyorum yanına.
Ben bu oyunu oynarken bir kere evimi hayvanla donattım. Yılan, akrep, her şey var.
Şimdi bu köpeği istiyorum.
Elini al küçük köpeği.
Evet, gidelim.
Arkadaş.
Evimize gidelim. Evet. Onu da arkadaşının yanına koyalım. Çıktım ya. Ben onu niye başka bir buton sanıp basıyorum? Evet, geri giriyoruz. Arkadaşların yanına koyduk. Evet.
Ama, ama oradaki yatak tek kişilik.
Bir şey olmaz. Paylaşırlar. Evet, şimdi evimizden çıkalım. Evimizden çıktık arkadaşlar. Şimdi böyle sinemaya gitmek istiyorum.
Sinema nerede olduğunu biliyorum.
Ben de biliyorum. Evet.
Popcorn.
Evet. Şimdi ben istediğim film yokmuş diyelim. O yüzden girmeyeceğim, vazgeçtim. Hmm, ne yapsam? Bilemedim, ne yapsak? Buraya gidelim.
Orada yemek yeri.
Evet. Biliyorum.
Orada yediklerini yapıyorsun, evine daha çok evine götürüyor. Bari yapıyor. Satın almak için.
Çıkacağım buraya da ben.
Orada, orada bir tane avu vardı.
Hayır, hayır.
Petrol.
Böyle. Bilemedim ya. Neyse, bence hiçbir şey yapmayalım arkadaşlar.